Merhaba arkadaşlar. Ben Tuba Çalışkanöztürk. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezunum. Bir senedir de iş analisti olarak görev yapmaktayım. Size bugün proje konum olan KVKK veri ihlal bildirimi projemi tanıtacağım. Sunumun akışı şu şekilde olacak. Kendimi tanıtma, projenin amacı, hard skill, soft skill ve kapanış olarak sunumu sonlandıracağım. Ben robotuma Robin adını verdim. Size Robin tanıtacağım ve Robin'in yeteneklerinden, amacından bahsedeceğim. Robin kimdir ve amacı nedir? İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Kullanıcı KVKK veri ihlal bildirimlerini sıklıkla takip ediyor. Ve girilen en güncel bildirimlerden haberdar olmak istiyor KVKK sitesinde. Fakat bu güncel verilerden haberdar olmak için sıklıkla siteye girip kontrol etmesi, yeni bildirim var mı yok mu girip çıkması ve bunun için de gerçekten sürekli hani zaman harcaması gerekiyor. Bu sebeple burada kullanıcının zaman kaybetmesine yol açan bir durum ortaya çıkıyor. Bu durumun engellenmesi amacıyla da UiPath robotu olan Robin'i geliştirdim. Sizlere şimdi burada PDD dosyamda da paylaştığım workflow'umu göstermekteyim. Bu adımda genel kapsam şekilde gösterdiğim bu şemayı diğer adımlarda detaylı olarak inceliyor olacağız. Burada sürecimin trigger'ı olan kullanıcıdan gelen veri talep bildirimi maili bulunmaktadır. Kullanıcıdan bu şekilde bir mail geldiğinde robot bunu trigger olarak alıp çalışmaya başlıyor aslında. Programın başlangıcında PDD dokümanında paylaştığım gibi ilk olarak programın sağlıklı çalışabilmesi için bir kill proses yapmamız her zaman iyi olacaktır. Sonrasında robot gelen kutusundan okunmamış olan maillerden maillerin subject kısmına bakıyor. Bu subject kısmında eğer KVKK veri ihlal bildirimi adlı mail varsa bu mailleri filtreleyerek alıyor. Ve workflow'da bu gördüğümüz karar yapısına geliyor.
Bir önceki adımda yaptığımız filtrelemenin sonucu bu karar yapısında kontrol ediliyor. Eğer mailde kullanıcıdan gelen bir talep bulunmadıysa burada gördüğünüz gibi süreç end kısmına gidiyor ve sonlanıyor. Fakat kullanıcıdan gelen bir talep bulunduysa robot işleme devam ediyor ve işlemin devamını birazdan göreceğiz. Bir de burada şundan bahsetmek istiyorum. İşlem bittiği kısımda kullanıcıya böyle bir bilgilendirme mesajı KVKK veri ihlal bildirimleri sayfasında yeni bir veri ihlali bulunamamıştır şeklinde bir mail geliyor. Burada robot KVKK sitesine gidiyor demiştim. Buradaki verileri data scraping'de tarıyordu. Taradığı bu verileri ilan başlığı, yayınlanma tarihi ve URL bilgileri olmak üzere alıyor ve elde ettiğim bu veriler önce bir data table'da tutuyorum. Data table'da tuttuğum bir verileri Excel'e aktarıyorum gördüğünüz şekilde. Excel'e aktarılan verilerdeki tarih, variable tipi, burada gördüğünüz variable tipleri string olduğu için güncel veriyi belirlerken tarih kıyaslaması yapmam gerekiyor. Tarih kıyaslaması yapılmasına bu stringler olanak sağlamıyor, engel oluyordu. Bu sebeple ayları formatlayarak değişkenleri string tipinden bu gördüğünüz şekilde, ikinci Excel tablosunda gördüğünüz şekilde datetime tipine çevirdim. Böylelikle güncel tarih kıyaslamasını yapabilme olanağı sağladım. Bu adıma geldiğimizde burada workflow'un bir kısmını gösteriyorum size. Burada database işlemlerini anlatıyor olacağım. Değişken tipi dönüşümüzü yaptık az önceki slaytta. Bu dönüşümü yaptıktan sonra SQL bağlantılarımı kurup database'den SQL query ile yaptığım descending sorgulamasıyla, burada gördüğünüz şekilde descending sorgulamasıyla tarihleri büyükten küçüğe güncel olarak sıraladım ve böylelikle güncel tarihi elimde tutmuş oldum. Bu adıma geçtiğimizde burada sorgudan elde edilen veriyi şurada gördüğünüz if clause'un içinde inceledim. Eğer elde ettiğim veri sıfırsa bu veri else kısmına gidiyor.
Bu robot else kısmına gittiğinde bu demek oluyor ki robot ilk defa çalışıyor ve SQL database'inde herhangi bir veri bulunmuyor. Bu sebeple database'e ilk önce bir insert komutuyla bu elde ettiğimiz verileri dolduruyoruz database'e. Burada gördüğünüz gibi insert komutu yazılıyor. Sonrasında eğer database doluysa bu sefer then kısmına gidiyoruz. Then kısmının içerisinde bir if condition'ı daha var. İç içe bir if yapısı kurdum ben burada. Bu if yapısında database'den önceden bulunan yayınlanma tarihleriyle bugün çektiğimiz yayınlanma tarihlerini kıyaslama işlemleri yapıyorum aslında. Eski tarihle bugünkü tarihi burada kıyaslama işlemini yapıyorum. Aynıysa, birbirinin aynısıysa yeni ihlal bildirimi yok demektir. Burada da kullanıcıya yeni ihlal bildirimi olmadığına dair bir bilgilendirme maili yolluyorum. Eğer robot else kısmına gitmediyse, then kısmına geldiyse bugünkü aldığımız veri database eski bulunan veriden farklı. Yani bu demek oluyor ki yeni bir veri ihlal bildirimi tespit etmiş robot. Bu sebeple tek tek counter'la arttırılarak bu süreç işleniyor. Aynı gün birden fazla veri gelme ihtimali varsa eğer buna karşında bir önlem aldım ben. Bildirimleri add collection adlı bir collection'a bu topladığım bildirimleri bu koleksiyona attım. Böylelikle toplu bir şekilde tutulmasını sağladım. Veri okuma ve kullanıcıya mail atma kısmına geldiğimde tutulan ihlal bildirimlerini burada gördüğünüz şekilde getText aktivitesiyle aldım. Daha önce de bahsettiğim gibi birden fazla veri ihlal bildirimi varsa bu getText aktiviteleriyle birden fazla olacak. Bu sebeple bu getText aktivitesinden aldığım metinlerin output'unu da burada gördüğünüz şekilde bir add collection'a aktardım. Sonraki adımda gördüğünüz şekilde set to clipboard aktivitesi kullandım. Burada tutulan veri ihlal bildirimlerini set to clipboard aktivitesiyle aldığım verileri tabiri caizse copy paste yapıyorum aslında. Copy paste yapıp burada gördüğünüz mail body kısmına bu metni koyuyorum, yerleştiriyorum. Burada da formatlı şekilde aldığım veriyi görmektesiniz maili.
Burada da size config dosyamı gösteriyorum. Gerçekten bu config dosyalarının çok faydasını gördüm. Selektör seçiminde tek tek gidip selektör değiştirmektense config değiştirmek gerçekten çok kolaylık sağlıyor. Ayrıca müşteri açısından düşündüğümde config dosyası kişinin, müşterinin kolayca süreci anlamasına da olanak sağlıyor. Burada
Tuğba'cığım, son bir dakika bu arada.
Tabii. Burada LinkedIn'da post paylaşma adımlarını görüyorum. İlk olarak robot veri ihlal bildirimini post paylaşmak için arama yap butonundan ben ilk önce Image Access ile bir doğru yerde olup olmadığımızın kontrolünü yapıyorum. Her ihtimale karşı bir oturumu kapat aktivitesi yapıyorum. Daha sonrasında kullanıcı girişi yapmak için Get Credential'la buraya kullanıcı adı ve şifreleri giriliyor. Sonrasında gönderi hazırla aktivitesine klik yapılarak bildirim alanına formatlı bir şekilde aldığım veri ihlal bildirimi yapıştırılıyor. Burada size bir sürecin videosunu göstermek istiyorum. Şu an takıldı sanırım biraz.
Tuğba'cığım, zamanın doldu. İstersen videoyu Discord'dan daha sonra paylaşabilirsin. Uygunsa senin için de.
Tabii, olur. Uygun.
Soft skill tarafını da dinleyelim mi kısaca bir dakika?
Evet. Eğitim boyunca kusura bakmayın.
Hiç sorun değil, rahat ol.
Hı. Eğitim boyunca en çok gelişim gösterdiğim konulardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak challenge konusu. Açıkçası benim için en önemli konulardan biri bu. Çünkü bir yandan çalışıp bir yandan bu kursa zamanımı ayırdım. Ve gerçekten yaşadığım her gün her günüm bir challenge oldu aslında. Ama bir yandan da challenge gerçekten bizim için çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Kendimizi geliştirmemize çok büyük olanak sağlıyor. Daha sonrasında kendimizi takdir etmek aslında. Burada bizim seyrimize Havva da sürekli bize üstümüze basa basa söylerdi. Hani sürekli kendinizi takdir edin. Hani biz diyorduk işte.
Hani bir şey, o soruyordu bize hani kendinizi puanlayın, bugün kaç verirsiniz kendinize? Biz 5, 6 falan hani diyordu saçmalamayın. Hani buna vakit ayırıyorsunuz, bir yandan çalışıp bir yandan bu kursa vakit ayırıyorsunuz. Hani ondan sonra hani o dediğinden sonra gerçekten ya dedim hani cidden hani bir şeyler başarmaya, bir şeyler öğrenmeye çabalıyoruz. Kendimizi gerçekten burada takdir etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer kazandığım şeylerden birisinde zaman yönetimi olduğunu düşünüyorum. Bu kısa vaktimi gerçekten en iyi şekilde yönetmeye çalıştım bu süreçte. Eğitim boyunca en çok zorlandığım konulardan bahsedecek olursam da string ve datetime dönüşümlerinde gerçekten zorlandım. Ve selektör seçiminde, dinamik selektör seçmede zorlandım. Çünkü programı bir çalıştırıyorum doğru, bir daha çalıştırdığımda selektör hatası vererek yanlış çalışıyordu. Burayı yapmakta biraz zorluk çektim ama sonunda üstesinden geldim. Gelişime açık yönlerimden bahsedecek olursam self motivation diyebilirim. Aslında yani özgüven olarak iyi bir insan, özgüven olarak iyi seviyede olduğumu düşünsem de bazen bu konuda eksik kalabiliyorum. Bu yönümü bu kursta da çok üstüne kattım ve katacağımı da daha düşünüyorum. Bu ailenin içinde olduğum için de çok mutluyum diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.